Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Milletvekilim, değerli katılımcılar. Bakanlığımız bitkisel üretim planlaması kapsamında
Şunu bilmenizi isterim. Şu an karşınızda bulunan ve temsilcisi durumunda olduğum bakanlık bir devlet aklıyla, bunu yirmi yıl geriye de götürebiliriz ama son on yılı yoğun bir çalışmayla Türkiye'de iki yüzden fazla ürünün olduğunu düşünürsek, hayvancılık gene ayrı, arıcılık ayrı, efendim balıkçılık ayrı, sulama faaliyetleri ayrı, bir bütün halinde neyden şikayet edildiyse bölge bölge, neyle ilgili talep varsa bunların hepsini masaya yatırdık. İstanbul'dan, dünyanın en büyük havalimanından dört saatlik bir uçuşla dünya nüfusunun yüzde yetmişine mal satabiliyorsunuz. Yani yaklaşık yüzde on artışı hesaplanıyor, bekleniyor. Öbür taraftan su kaynaklarımıza gelirsek, şu anda bizim toplam seksen beş milyon adamın toplam yüz on iki milyar metreküp suyu var. Eğer tedbirler almazsak görünen köy çok da parlak değil. Yani nüfus yüzde onu artarken su kaynakları yaklaşık yüzde yirmi düşüyor.